Şirini
Şiirini oku, şarkı gibi. Hadi.
Dünyanın en kötü scary teacher'ı çok iğrenç.
O gözlükler hiç olmamış. Zaten sen de çirkinsin. Ne diye bizim sınıfa geldin? İstemiyoruz seni, git artık. Kötü öğretmen, kötü öğretmen, kötü öğretmen, kötü öğretmen. Başımızın belası kötü öğretmen.
Scary Teacher her gün aynı gözlüğü takan, çok pis kokan <laughs> yemek yerine çocukları yiyen, çocukların kokusunu bir metreden alır. İşte adı Scary Teacher. Yeah!
Ya sen hep aynısını yapıyorsun bana. Seni o yüzden sevmiyorum. Çekil şuradan, benim yerim orası. Ben bak oraya ben geçeceğim. Orası benim yerim, çekilir misin?
Hayır!
Bak saçını yolarım senin. Çekil buradan.
Ne oluyor ya?
Ha geldi sınıfın örnek öğrencisi.
Yalakası.
İstemiyoruz seni. Sen bir çekil şuradan.
Ya bırak!
Sen bir şuradan. Saçını yoldurtturma bana. Orası benim yerim ya. Ben hep oraya oturuyordum. Kalkıyor musun, kalkmıyor musun?
Kalkmıyorum.
Kıskançsın, tamam mı?
Öğrenciler beni dinleyin.
Kıskanç bir çocuksun sen.
Öğrenciler beni dinleyin. Ne biçim sınıf bu ya?
Efendim.
Bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz.
Böyle bir sınıf burası. Sinirliyim ben bugün.
Neden bağırışıyorsunuz?
Onun
Sürekli kavga
Bağırışırız biz.
yüzünden.
ediyorsunuz.
Bir kere biz çocuğuz, tamam mı? Bağırabiliriz.
Bıktırdınız artık siz.
Onun yüzünden.
Siz iki öğrenci bıktırdınız. Bak ne kadar uslu bir öğrenci var burada. Şimdi size yeni bir öğretmen.
Sen görmüyorsun, bize hem tükürüp hem de dilini çıkartıyor.
Şimdi size yeni bir öğretmen çağırdım.
Çağır, onu da göndeririz. Bu sınıfımızdaki öğretmenimiz gitti.
Yeni öğretmen çağırdım. Scary Teacher geliyor, bekleyin.
Ne?
Scary Teacher geliyor.
Ay! O zaman ben şöyle ortaya geçeyim. Ay geldi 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 canavar.
Çocuklar, çocuklar. Kes, kes, kes. Gürültü yapmayın. Bak çocuğum. Bu çocuğun neyi var ya?
Aferin kız sana. O bir kere sınıfın en akıllı çocuğudur. Sen gelince çocuk da sinirlendi.
Sus. Sana söz hakkı vermedim.
Buraya geçmek ister misin?
Aç avcunu, parmak kaldırmadan konuşma.
İstemiyorum, sen orada otur. Oo.
Aç avcunu.
İyi oldu sana.
Aç.
O iyi oldu. Aç avucunu. Benden yediğin dayaklar az geldi sana.
Aç avcunu çocuğum.
Aa! Öğretmenim saçımı çekiyor ya sürekli. Ya yapma.
Kızım. Bir daha konuşursan daha hızlı vuracağım. Evet çocuklar. Notlarınıza ben baktım. Notlarınız gayet iyi. Ama bunun bir sebebi var. Kopya çekmişsiniz. Şimdi hiçbirinize kopya çektirmeyeceğim.
Sen mi söyledin senden kopya çektiğimi?
<laughs>
Sen çok yaramazsın. Anladım ben seni. Ana sınıfında sana... Ya bu sınıfın neyi bu, komik mi? Anlatın da ben de güleyim çocuğum. Neyse.
Keşke Gönül öğretmen burada olsaydı.
Bugün sizin için dönüm noktanız, sınıfta kalabilirsiniz ona göre.
Öğretmenim, annem çok kızar.
Annen
Hocam benim de annem çok kızar. Ne olur babamı arayın.
Vallahi bana
inşallah,
Sınav mı?
aferin der.
Sınav mı yapacağız?
inşallah, inşallah baban da kızar. Al bakalım.
Sınav mı yapacağız öğretmenim?
Sınav yapacağız. Herkes bir şarkı yazacak.
Hocam.
Eğer Çocuğum kalk, tek ayak üstünde bekle. Kalk.
Beklemeyeceğim.
Ceza veriyorum. Kalk. Şurada bekle tek ayak üstünde.
Ay dur.
Bekle tek ayak üstünde.
Bekledim. Yeter bu kadar hadi.
Neyse tamam evladım hadi.
Tamam.
Şarkı sözünüze zaman tutuyorum. 3,
Kalem ver.
2, 1.
İlkim kalem ver.
Kaleminizi daha hazır etmemişsiniz. 0. Başla.
Tamam. Neyle ilgili öğretmenim şarkı?
İstediğiniz gibi kelime sözcük yazabilirsiniz.
Tamam. Öğretmenler gününe özel yazalım mı?
Tamam öğretmenler benim için hadi.
Sizin için yazalım mı?
Yazın, boğazım kurudu size bağıracağım diye. <coughs> Ay bu çocuklar çok yaramaz ya. Ben onlara çok kazık bir soru sorayım. Kesin sınıfta bırakırım. Evet harika. Kazık sorular neredeydi ya? Şöyle bakayım. Zamanınız azalıyor çocuklar. Bu da ç ç ç ç. Ah, ah, bu bu. Çocuğum hadi evladım hadi ilkokul mu burası?
<laughs>
Ya kalemini mi kırdın evladım ya bu çocuk.
Bak açtım.
Tamam çocuğum tamam, ne yapayım, aferin mi diyeyim, sınıfı kirletmin. Bitti mi?
Hayır.
Ay bu çocuklar çok yaramaz ya. Kimse kopya çekmiyor değil mi? Çocuğum bu ne biçim yazı ya? Çince mi yazıyorsun? Sen ne yazmışsın? Bu da karınca yazısı gibi yazmış. Şu diğer küçük ne yapıyor? O hiç göstermiyor. Hiç kimse onun kopyasından çekemez. Aferin, iyi kamufle ediyorsun kağıdını. Aferin çocuğum. Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Bittiyse sen ilk önce çocuğum
Şirin
şiirini oku. Şarkı gibi. Hadi.
Dünyanın en kötü Scary Teacher'ı çok iğrenç. Bak.
Ben Scary Teacher niye yazdım?
Bak bak.
Bir de karalamışsın orayı.
Scary Teacher'ı da karaladım.
Öğretmenim. Benim de bitti.
Bir dakika. Sessiz. <coughs> Çocuğum dünyanın en kötü scary teacher'ı başka neydi?
Bu kadar.
Bu kadar. Bu ne biçim şiir ya? Ama yine de kötü. Kötüleri severim. Ama bana kötülük yapanı değil tabii ki. Tamam.
Çap çap.
Sana şu anda puanını açıklamıyorum. Sen oku çocuğum şiirini.
Bana açıkla ne olur ne olur.
Bekle.
O gözlükler hiç olmamış. Zaten sen de çirkinsin. Ne diye bizim sınıfa geldin? İstemiyoruz seni, git artık. Kötü öğretmen, kötü öğretmen, kötü öğretmen, kötü öğretmen. Başımızın belası kötü öğretmen.
Bak.
Ya bir dakika, bu şarkı bana hakaret gibi bir şarkı.
Öğretmen bak kalem çıktı.
Benim ilham perilerim geldi, hemen yazdım.
O ilham perilerini bir kış kış diyelim.
Hadi bana puanını ver.
Bekle. Şimdi kızım sen ne yapıyorsun? Destan mı yazıyorsun? Hadi. Şimdi sen oku.
Yazısı da bal gibiymiş.
Evet çocuğum.
Oo.
Hadi notlarınızı açıklayacağım.
Şiir gibi oku, böyle kitaptan okur gibi oku.
Nefret ettiğimiz, kimsenin sevmediği, herkesin nefret ettiği kötü öğretmen kötü öğretmen. Scary Teacher her gün aynı gözlüğü takan, çok pis kokan <laughs> yemek yerine çocukları yiyen, çocukların kokusunu bir metreden alır. İşte adı Scary Teacher, yeah! <laughs>
Vallahi
Çok güzel ya. Senin sözlerle benim sözlerim mix yapalım. Araya da senin neydi senin sözün? Kötü öğretmen, scary teacher. Araya da bunu ekleyelim.
İğrenç bir de.
Yeah, kötü
İğrenç bir de.
şimdi puanınızı veriyorum.
öğretmen.
Bana.
Bir kişi sınıfta kaldı burada. Sınıfta kalan şanslıyı söylüyorum. Seneye benimle okuyacak yine sınıfta kalan kişi.
<laughs> Kesin benimdir. Hiç, hiç istemiyorum seni.
Ben.
Hayır.
Seçemiyor, karar veremiyor. Hepimizi mi bırakacak, ne yapacak?
Seçemedim. Üçünüz de sınıfta kaldınız.
Tüh.
Yeah.
Ama ben, yeah! <laughs> Scary Teacher'la aynı derse gireceğiz yine.
E sonuçta aynı kötülükleri yapmayacak mı?
Tekrardan.
Çocuklar.
Ama çok güzel değil mi? O yeah, yeah. <laughs>
Tamam, tamam bitti.
Ya öğretmenim bu birazcık alçak sesle konuşsun. Karga gibi ge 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 yapıp duruyor.
Bence de, bence de.
Zaten saçımı da yoldu.
Çocuklar, şimdi ses
Örnek öğrenci.
Baba ben de işim önemli.
yapma, ses yapma. Şimdi sana bir matematik sorusu soracağım çocuğum. 5 elmam var. 5 elma daha veriyorum. Kaç elman olur?
Artı yok mu?
Oo, çok kolay.
Hayır, 5 elmam var. 5 elma daha veriyorum. Kaç elman oldu?
10.
15.
Sus kız.
10.
10.
Aferin.
Aferin sana, ben şu anda puanını yükseltiyorum ve senin sınıfını geçiriyorum.
Tamam.
Nil sınıfını geçiyor. Yıldız. Aferin. Şimdi senin sorun geliyor evladım. Evet, bir havuzu.
Bana kaç para, bana kaç puan verdin?
Sen sınıfını geçtin. 2 işçi 10 günde dolduruyorsa 3 işçi kaç günde doldurur?
10 puan aldım. Bir havuzu iki işçi. Bir havuzu.
Evet.
Bir daha sorar mısınız öğretmenim?
Daha soruyu anlamıyor bu çocuğum ya. Soruyu anlamıyor.
Bir gün yarısını doldurur, öbür gün de yarısını doldur dolar.
Dolar. Bak öyle. <laughs> Hiç anlamıyor. Kafa yok. Sen kesin sınıfta kaldın. Seni bıraktım. Sen anlat çocuğum. Şimdi senin sorun. Burada çok acayip matematik soruları var. Bakıyorum. Senin sorunu kitaptan okuyacağım. Bak, işlemleri de gördün. İşlemlerin sonucunu bulup doğru sayıyı gösteriniz. Cevabı bana söyle.
Bir daha bakabilir miyim?
Bir daha bakamazsın. Söyle.
Tam sayılar ve işlemlerle alakalı bu matematik sorusunu senden başkası çözemez. Hadi bakalım. Evet. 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 İnanmıyorum. Evet. Yani sonuç ne oldu şimdi?
Kuş oldu.
Çocuğum tamam otur ya otur. Hah doğru buldun. Aferin sana evladım. Bu kadar güzel anı. Sen bir tek sınıfta kalan sensin evladım. Seneye tekrar yapacaksın. Şimdi teneffüs zamanı.
Bilseydim ben de bir şeyler derdim de geçiştirirdim.
Hay arkadaşına haksızlık yapıyorsun. Ben şimdi öğretmenler odasına gidiyorum. Sesinizi çıkarmayın. Yeni sorular için hazırlanacağım. Eğer belki sana... Çocuğum ne yapıyorsun evladım? <laughs> Kızım. Bak benim kitabımı aldı. Kızım. Ha, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Scary Teacher'a kışkırtma yapıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Öğretmenim o kışkırtma yaptı. Biz bir şey yapmadık. Biz sizin sözünüzü dinliyoruz. Ay gözüme sokuyordun kalemi.
Evet siz benim sözümü dinlediniz. Bu kızı buradan alın. Bak bu kızı buradan alın. Beni sinir ediyor bu kız. Ben öğretmenler odasına gidiyorum. Senin velini arayıp görüşeceğim. Tamam mı?
Of ya.
Hadi bakalım.
Şimdi yıl sonuna kadar biz Scary Teacher'la mı uğraşacağız ya? Hiç istemiyorum bu öğretmeni hiç.
Ben de hiç istemiyorum ama senin yüzünden.
Ne yapayım ben senin yüzünden, sen sürekli kavga ettiğin için.
Sen benim saçımı çekmeseydin orada benimle yerime geçmeseydin belki ben kazanacaktım.
Sen bebek gibi gidip de evde annene sürekli ağlamasaydın annen de okula gelip benim annemi çağırtmayacaktı.
Ben annemi ağlamıyorum.
Evet arkadaşlar, bir Scary Teacher videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve evet. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.